Evet hocam, kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Evet, benim ismim Savaş Oytun. Ee, bu topluluğun, e, Çukurova Öğretmenler Korosu'nun kurucusuyum ben. Emekli öğretmenim, tarih öğretmeniyim. Ee, aynı zamanda aileden gelen bir müzik geçmişimiz var. Ee, benim abilerim ve amcalarım Çukurova, e, Ankara Radyosu saz sanatçılarıdır. Gözümüzü bir müzik ortamının içerisinde açtık. Kanun ve ut çalıyorum. Aynı zamanda bunların öğretmenliğini de yapıyorum. Ee, bir Oytun Sanat Merkezi diye bir eğitim kurumumuz var. Emekli olduktan sonra açmış olduğumuz. Orada müzik dersleri ağırlıklı olarak veriyoruz. Bir sanat merkezi. Haftada bir günde bu arkadaşlarımızla birlikte amatör bir koro çalışması sürdürüyoruz.
Yapıyorsunuz. Peki e, kurur, kurduğunuz yer kaç yıllık?
Çukurova Öğretmenler Korosu bugün itibariyle on yılı doldurdu. on yıllık bir koroyuz.
on yıl.
Evet.
on yıllık e, kutlama mı oluyor?
Evet, bu sene onuncu yıl e, konserin ardından bir kutlama genellikle yaparız zaten. Biz bu defa da onuncu yıla denk geldiği için onuncu yılımızı bir e, pastalı, müzikli bir sohbetli bir şeyle kutlayalım dedik.
Peki hocam, e, kurmuş olduğunuz e, müzik okulu kaç yıllık?
Heh, Oytun Sanat Merkezi on beş yıllık bir kurum.
Onu da ismini söyler.
on beş yıl önce, emekli olmadan önce açmıştık. Ee, orada müzik, resim, dans, e, el sanatları, resim ve el sanatları derslerinin hepsi var. Hatta bir ara drama kurslarımız bile vardı. Her yaştan insana hitap ettiğimiz bir sanat eğitim merkezi orası. Ee, orada bir zaman geçiriyoruz. Mümkün olduğunca yardımcı oluyoruz arkadaşlarımıza. Her branştan öğretmen arkadaşlarımız ayrı.
Peki hocam, son söylemek istediğiniz bir şey var mı? Gençler için, gençlere hitaben.
Yani hayatlarında hep sanat olsun, hep müzik olsun. Hayatlarında sanat ve müzik olan insanlar kötülüklerden uzak kalıyorlar. Sosyal iletişim becerileri daha yüksek oluyor. Daha mutlu, daha barışık bir hayat sürdürüyorlar. O nedenle de herkesin sanatla iç içe olmasını önemsiyorum. Çocuklarımızı sanatla yoğurarak yetiştirelim diyorum.
Teşekkürler.
Evet, bu arada e, bütün arkadaşlarımıza da duyuralım. Adana Official ve Haberin Sonu T V'de bu röportajımız yayınlanacak. Bütün arkadaşlarımız da izlerlerse memnun oluruz.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.
Evet hocam, kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Evet, benim ismim Savaş Oytun. Ee, bu topluluğun, e, Çukurova Öğretmenler Korosu'nun kurucusuyum ben. Emekli öğretmenim, tarih öğretmeniyim. Ee, aynı zamanda aileden gelen bir müzik geçmişimiz var. Ee, benim abilerim ve amcalarım Çukurova, e, Ankara Radyosu Saz sanatçılarıdır. Gözümüzü bir müzik ortamının içerisinde açtık. Kanun ve ut çalıyorum. Aynı zamanda bunların öğretmenliğini de yapıyorum. Ee, bir Oytun Sanat Merkezi diye bir eğitim kurumumuz var. Emekli olduktan sonra açmış olduğumuz. Orada müzik dersleri ağırlıklı olarak veriyoruz. Bir sanat merkezi. Haftada bir günde bu arkadaşlarımızla birlikte amatör bir koro çalışması sürdürüyoruz.
Yapıyorsunuz. Peki e, kurur, kurduğunuz yer kaç yıllık?
Çukurova Öğretmenler Korosu bugün itibariyle on yılı doldurdu. on yıllık bir koroyuz.
on yıl.
Evet.
on yıllık e, kutlama mı oluyor?
Evet, bu sene onuncu yıl e, konserin ardından bir kutlama genellikle yaparız zaten. Biz bu defa da onuncu yıla denk geldiği için onuncu yılımızı bir e, pastalı, müzikli bir sohbetli bir şeyle kutlayalım dedik.
Peki hocam, e, kurmuş olduğunuz e, müzik okulu kaç yıllık?
Heh, Oytun Sanat Merkezi on beş yıllık bir kurum.
Onu da ismini söyler.
on beş yıl önce, emekli olmadan önce açmıştık. Ee, orada müzik, resim, dans, e, el sanatları, resim ve el sanatları derslerinin hepsi var. Hatta bir ara drama kurslarımız bile vardı. Her yaştan insana hitap ettiğimiz bir sanat eğitim merkezi orası. Ee, orada bir zaman geçiriyoruz. Mümkün olduğunca yardımcı oluyoruz arkadaşlarımıza. Her branştan öğretmen arkadaşlarımız ayrı.
Peki hocam, son söylemek istediğiniz bir şey var mı? Gençler için, gençlere hitaben.
Yani hayatlarında hep sanat olsun, hep müzik olsun. Hayatlarında sanat ve müzik olan insanlar kötülüklerden uzak kalıyorlar. Sosyal iletişim becerileri daha yüksek oluyor. Daha mutlu, daha barışık bir hayat sürdürüyorlar. O nedenle de herkesin sanatla iç içe olmasını önemsiyorum. Çocuklarımızı sanatla yoğurarak yetiştirelim diyorum.
Teşekkürler.
Evet, bu arada e, bütün arkadaşlarımıza da duyuralım. Adana Official ve Haberin Sonu T V'de bu röportajımız yayınlanacak. Bütün arkadaşlarımız da izlerlerse memnun oluruz.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet hocam. Evet. Kendinizi bir tanıtabilir misiniz kısaca?
Ben Gönül Akın Oytun, Gazi Üniversitesi Müzik Eğitim Bölümü mezunuyum. Müzik öğretmeniyim yani. Ee, eşimle birlikte kurduğumuz bir sanat merkezimiz var. Oytun Sanat Merkezi. Bu koro çalışmalarımızın ilk adımları da aslında küçük fidancıkları Oytun Sanat Merkezi'nde atıldı. Biz orada böyle on beş yirmi kişi çalışırken bu sayı giderek arttı. otuz olduk, kırk olduk derken bir arkadaş buralara sığmadığımızı görünce, merkeze sığmadığımızı görünce bize sağ olsun okulunu açtı Mehmet Şahin Bey. Buranın e, müdürüydü o zaman. Şimdi Tekin Duran sağ olsun yeni dostumuz. Onlar bizim hem koromuzdalar hem de dostlarımız.
Tam on yıl önce işte bugünlerde biz koro çalışmalarına başladık. Koromuz sayı olarak giderek arttı ama kocaman bir aile olduk. Gönüllerimizle birlikte büyüdü, kalplerimizle birlikte büyüdü. Çok mutlu, güzel günler geçiriyoruz. İnşallah nice nice on yıllara diyoruz. Hem koro dostlarımıza hem de Adana dostlarımızı çok seviyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayat yolunda ümitsiz sevginin kurbanıyım ben.
Peki.
Olsa mümkün değil. Yaz mı, kış mı, bahar mı, mevsim mi? Ay ben
<laughs> Ay geçti, dünyamızın, dünyamızın üstüne. Yağmur geçti, dolu geçti, kar geçti. Rüyamızın, rüyamızın üstünden. Yağmur geçti, dolu geçti, kar geçti. Ne birleştik, ne ayrıldık biz senle. Kış geçti, bahar geçti, yaz geçti. Bu aşkın, bu sevdanın üstünden. Yağmur geçti, ömür geçti, yaş geçti. Hayat ömür yaş. Bu aşkın, bu sevdanın üstünden. Hayat geçti, ömür geçti, yaş geçti.
Bu, bu şarkının sözleri
Sonbaharda sevmiştim. Her Bahar gelişinde sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Rüzgarla düşen yapraklar daima senin hayalin. Yeni bir sonbahar.
Hocam bir konuşma yapacağız.
Arkadaşlar şurasını biraz boşaltın yalnız rica edeceğim. Olur mu? Şuranın önünü biraz boşaltalım. Şu fotoğraf çekimini falan gerçekleştirelim. Hocanım, Meral Hanımcığım. Şöyle yanlara doğru bir açılalım. Şöyle biraz engellemeyelim, olur mu? Tamam ablacığım, tamam. Evet. Arkadaşlar.
Evet, biraz